Merhabalar. Çok kötü oldu.
Stres mi oldu? <laughs>
Çok. Ya bu vlog çekimi çok stresli bir iş ya. Böyle stresli değil bu arada normalde. Sadece şu an hani benim odama gireceksiniz diye çok stres oldum. Benimle konuş lütfen, tamam mı?
Tamam. Eda'cığım odana geldim.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Eda'nın Brighton'daki öğrenci yurdunun e, turunu yapacağız.
Evet. Turunu yapacağız bugün.
Stüdyo bir yurdu var.
Evet, stüdyo.
Her şey var aslında ama o da, yani salon ayrı değil.
Aynen. Burası mutfağımız.
Mutfağın,
Böyle bir mutfak. Şurası hop girdik. Lavabo. Bu şekilde.
lavabo. Şuradan aynadan bir kendimizi zoomlayalım.
Merhabalar. Buraya ilk bir video çekmişler.
Şöyle, şöyle çekmişlerdi.
Böyle çekmişler. Böyle de çevirmişler.
Aynen.
Burası yok.
Evet, biz de klozet nerede dedik.
Burası gözükmüyor. Ve minik bir kriz yaşadık anlık. Ama sonra dedik ki yani bu kadar.
Klozet burada arkadaşlar. Bakın Eda'nın elleriyle beraber.
Evet, burada.
Kriz, kriz, kriz çözüldü.
Burada. Çok kötüydü. Ee, neyse buradan geldiğimizde burada yatağımız var. Burada bir adet yemek masamız.
Hı hı.
Şurada dolap.
Çalışma masası.
Burası çalışma masası. Şurada raflar var.
Evet, peki asıl soruyu soruyorum sana.
Buyurun.
Ee, kaç kira ödüyorsun? Hiç fikrin yok.
on üç ayına on sekiz bin pound verdim.
Hı. Kaça denk geliyor?
bin üç yüz değil bence bin... Ya Efe buraları kes ya. <laughs> Ama matematik mi yapamıyoruz kardeşim? bin dört yüz aylığı.
Aylığı bin dört yüz pound'a.
bin dört yüz civarı.
Burada kalabilirsiniz.
Böyle bir.
Güvenlikli, gayet güzel. Yatak falan da çok büyük.
Aynen.
Bakın.
E, yatak direkt iki kişilik.
İki kişilik.
Depolama alanı şu anlık yetiyor. Çok alışveriş yapmamak lazım.
Son bir soru.
<laughs> Hı.
Bu oda şu an düzenli. Her zaman böyle mi?
Ben her zaman böyleyim. Evet.
Evet.
Ayakkabıyla girdiğimize bakmayın. Efe geliyor diye bugün ayakkabıyla girdim.
Evet.
Benim ayakkabım.
Benim biraz midem kalktı.
Niçin?
Ayakkabıyla girdik diye. Bence ayakkabıyla girilince bir daha temizlenmiyor.
Aşkım saçmalama ya.
Tamam.
Lütfen. Lütfen.
Çok özel bir parça.
Çok özel bir parça bu. Odanın en güzel parçası. Hot buns are ready. Tatlı bir yurdumun olduğu için aşağıya sürekli bize hediyeler koyuyorlar yeni hafta olduğu için. Bugün de böyle bir şey koymuşlar. Şimdi bunu açıyoruz. Is ne bu? Islak mendil. Çok makbule geçti. Aa, oyun kartları. Ve pandalı çok şirin. Bir adet tote bag. Bu neymiş?
Efe sen bunu belki anlarsın.
Evet evet, benim dilim o.
Bak Japonca bir sürü şey var.
Çince olmasın kanka.
Neyse işte.
Çin mi Japonca mı acaba?
Bence Japonca ya.
Öyle mi?
Hungry Panda. Aa, burada da bir tane şey var, dosya. Bu çok makbule geçti.
Okula giderken kullanırsın, sırt çantana koy.
Aynen öyle. Bu şekilde paket açılımımız da bitti.
Hello Vogue, evime hoş geldiniz.
Şimdi ailenin iki artı bir evinin turunu yapıyoruz.
Evine. Aynen öyle. Evet, buradan giriyoruz. Burada bir böyle montumuz var. Hemen açayım. Böyle burası saklama alanı gibi işte çamaşırlık falan.
Hı hı. Vestiyer.
Aynen. Bunu kapıyoruz.
Kapıyoruz. Şimdi salondan başlayalım.
Salon başlayalım, tamam.
Buradan geliyoruz salonumuz.
Burası salonumuz. Bu salon ee, sadece sofa ve masa. Buranın da gereken her şeyi biz aldık.
Hı hı. Hı hı.
Ee, T V ünitesinden lambaya kadar her şey bizim. Halı da bizim.
Hı hı.
Ee, evet, burası mutf- şey salonumuz.
Buradan mutfağa geçiyoruz.
Burası mutfağımız. Çok büyük değil ama Londra standartına göre gayet keyifli bir mutfak.
Hı hı.
Burada her, her aylık calendar'ımız var. Aylık calendar ne yaptığımızı. Bakın Efe coming, Efe leaving. Ha, ben pazartesi koymuşum bak, yanlış. Efe coming de burada.
Bu üzücü, burası üzücü.
Evet, yanlış koymuşum, burası olacak.
Olsun.
Böyle.
Yine leaving kısmı üzücü canım, yanlış yere koyman önemli değil.
Evet.
Ee, çamaşır makineleri var, bulaşık makineleri var.
Bulaşık makinesi var.
Her şey tam teşekküllü bir mutfak diyebiliriz.
Aynen, tam aynen öyle. Burada e, İngiltere'de bulaşık makinesi genelde olmuyor mutfaklarda. Ama bizim evimizde var. Evet. Buradan geri çıkıyoruz. Bizim ev bitki sever bir ev. Bunların hepsi bebeklerimiz. Hepsinin de ismi var. Evet. Bu Bozicik.
Tatlı.
Ha, Bozi'yi biliyoruz.
Evet, Bozi'yi biliyoruz zaten, tanıyoruz. Bozi de evimizin şu anki dördüncü oturanı, yani benle de beraber.
Aynen öyle. Burası ev arkadaşımın odası.
İrem'i de tanıyorlar artık vlogda.
İre, ha, İrem, evet. Benim odamdı burası. Şimdi e, bir yılın sonunda oda değiştirme sözü vermiştik. O yüzden artık yan taraf benim odam ama son bir yıldır burası benim odamdı.
Hı hı.
Şimdi de burası benim odam. Birazcık şu an dağınık çünkü valiz falan var.
Çok hiç dağınık değil. Şu bu arada benim valizim. Yani sıkı- bunun bu ailenin hiçbir suçu yok o bavulda. O gayet toplu odası.
Bu da benim odam. Böyle, evet. Ha, banyo göstermedim, pardon, evet. O zaman bunu sonra yapıyorum. Banyomuzda böyle. Bu Londra standartına göre averaj bir banyo. En averaj üstü bir banyo.
Hı hı.
Niye bu kadar büyük ben de bilmiyorum açıkçası. Hani burası biraz daha küçük olup benim odaya eklense harika olurmuş ama yapacak bir şey yok.
Evet, ge- çok büyük. Banyonun metrekaresi çok büyük.
Hani gereksiz.
Şuralar falan pek kullanılmıyor.
Aynen gerek. Çünkü e, hani bu böyle daha dikey olsa bu ekstra alanı kullansak iyi olurmuş ama yapacak bir şey yok.
Hı hı. Şeyde Minalarda öyle.
Aynen binalar da öyle.
Minalar ve Aylinler üç bina yan yana oturuyor. Yani çok yakınlar birbirlerine. O yüzden hani aynı apartman tarzı.
Aynen aynı, aynı apartman tarzında aynen ama onlar en üst kat.
O yüzden hı hı.
E, onların evi bizimkinden biraz daha kullanışlı boyut olarak.
Evet evet. Boyutlarını daha dengeli yapmışlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım evimizi beğenmişsinizdir.
Son soru olarak e, ne kadar kira ödüyorsunuz?
Bunu söyleyeyim mi? Yani iki bin sekiz yüz total.
Yarı yarıya.
Yarı yarıya aynen.
Yani kişi başı bin dört yüz.
Gibi yani hani aynen. E, eş.
Utility'ler dahil.
Hayır, utilitler dahil değil. Utilitler de üç yüz dört yüz falan total.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok tatlı eviniz.
Görüşürüz. Sağ olun, sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Evimize hoş geldiniz. Daha yeni taşındık, o yüzden evde bir şey yok yani şu an.
Ama ayakkabısız giriliyor diye düşünüyorum.
Evet, ayakkabımızı çıkaracağız.
Ayakkabımızı çıkarıyorum.
Because biz Türk'üz.
Hakikaten taşınma modundayız.
Evet. Buradan girdiğin anda benim odam.
Ev arkadaşıyla mı kalıyorsun?
Aynen. Ege içeride, şimdi göreceksin. Bak.
Ha, Ege'yi tanıyorum.
Ege. <laughs> Evet.
Ege'den başka var mı? Ay süper, daha iyi.
Yok, sadece ikimiz. Burası banyom.
Aa, kendi banyon da var.
Aynen. Onun da banyosu var.
Ama odanın içinde değil.
Aynen.
Aylık kaç kira ödüyorsun?
Aylık üç bin beş yüz ödüyoruz.
üç bin beş yüz pound.
Evet. İki banyolu, üç odalı bir evdeyiz.
Evet.
O yüzden evet.
Mantıklı yani merkez, en merkezde diye düşünebiliriz.
Tamamen budget'ımızın dışındaydı. Ben bu evi nasıl bulduğumu bilmiyorum. Londra'da ev bulamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var.
Evet.
E, dört tane eve offer yaptık. Hepsinden rejection geldi. Bu evi bulduğumuz gibi offer yaptık ve bir şekilde girdik. Baba, söz veriyorum buradan sana bu sene iş bulacağım. Buradan salona giriyoruz.
Hı hı.
E, tatlış bir salonumuz var. Birazcık dağınık. Sorry guys. Ee, böyle bir salon.
Yapacak bir şey yok.
Eğlenceli. Yine aynı view.
Hı hı.
Çok fazla doğal ışık alıyor.
Evet, gerçekten öyle.
Evet, her yerde aptal.
Londra'ya göre.
Bu da benim rockstar e, ev arkadaşım Ege. Kendisi Liberty Bell grubunun şarkı yazarı ve gitaristi arkadaşlar. Liberty Bell'in neydi? Sea of Lies şarkısını e, Spotify'dan <laughs> stream edin. Bonus oda. E, çok heyecanlı değil ama okey yani.
Okey, yani gayet geniş bir bonus oda için çok geniş bence.
Evet. Evet. Burası da mutfağımız. Gösteremiyoruz çünkü çok dağınık.
Buradan çöpleri atıyorlarmış ve çöpler gidiyor. Çok pratik, çok hoşumuza gitti.
Evet. <laughs>
Şimdi otel odamızın kapısından şu şekilde girdiğimizde şurada bavulları koyacağımız bir yer verilmiş bize. Oraya ben hemen bavulları koydum. Çok dağıtmamaya çalıştım. Burada böyle çekmeceler, askılar, yani çekmece diyorum, raflar aşağıda, üstte de askılık konulmuş. Soho'nun logolu bir poşetini de koymuşlar. Kapıdan girince ama yani buradan sonrası biraz şok edici çünkü çok küçük ve en küçük odayı almışım. Şurada ben varım. En küçük odayı almamın nedeni de zaten hani iki gece bir şey olmaz bence. Yani bence yeterli. Şurada bir yatağımız. Yatağımızın yanında her şey var bu arada. Hani kahve makinesi, çay makinesi, şeyler. Ben çoktan bir çay içtim yani görüyorsunuz. Şöyle bir özelliği var. Bu treats kutusu. Size her gün kurabiye yapıyorlar ve veriyorlar.
Yani bunları beğenmedim, çikolatalı olanları, ama şeyler vardı. Beyaz kurabiyeler de vardı. Onları çok beğendim ve onları yedim. Minibar kısmı üstüne böyle kokteyl yapma gereçleri koymuşlar. Asıl beni şaşırtan nokta burada. Dedim ki burası bir dolap. Hani bu odada tuvalet yok mu diye düşündüm. Ama kapıyı bir açayım ki... Bir açayım. Kapıyı bir açayım ki dolabın içinden tuvalet çıkıyor. Yani şu şekilde bir tuvalet. Ben tabii duş aldım gelir gelmez. O yüzden duşun içi biraz ıslak. Zaten taharet musluğu falan yok. Şurada da bakım ürünlerini falan her şeyi sağlamışlar. Buranın geceliği çok değişiyor. Üye olup olmamaya ve hangi gün kaldığınıza falan filan. Çünkü yüzde elli indirimle kalıyorum ben, biliyorsunuz ki. Benim kaldığım fiyatı yüz elli pound ama normalde sanırım üye-, normal günlerde üç yüz on gibi bir şey olabilir. Ee, üye olmayanlar için ondan da pahalı. Yani üç yüz elli üç yüz otuz öyle bir şey olabilir. Or-, orasını bilmiyorum. Ben hani kampanya olduğu için burayı tercih ettim. Görüşmek üzere.